Hayatın orta yerinde çocukluğu istismar edilmiş bir kadını bırakıyoruz. Sonra onun adına hayat kadını diyoruz.
Bir el vardı, üzerimde gezinen bir el hissettim. Artık o kadar da çok utanıyordum ki kendimden. Beni bu duruma getiren o kara geceyi yaşadım.
on bir yaşındaki çocuğa dönüp baktığında o küçük çocuğa ne demek isterdin?
İnsan satılamazdı, satılmamalıydı. Ben on bir yaşından on dört yaşıma kadar onun tacizlerine maruz kaldım. İçimize koskocaman, hiç susturamadığımız çığlıklar bastırıyoruz. Ben bunun için buraya geldim.